Merhabalar. Evet, karantinadan çıktık ve bu ilk hafta sonumuz pazara geldik. Şükürler olsun. 2 aydır pazara gelemiyorduk. Çok şükür kavuştum. Şimdi gezeceğim. Alacaklarım var. Sebze meyve alacağım. Ama en çok da bu gezmesini seviyorum pazarda. Bakalım neler alacağız. Ne kadarmış? Şu taşlar 18 liraymış Ege.
Ha.
Şu yeşim taşı o. Bak. Şunlara bayılıyorum ben şunlara.
Aa, kalplilere bak. Kalpliler. Anne bak, kalpliler çok güzel.
Bakacağım.
Şuna bak.
Bu akik taşı 21 euro.
Şunun içine baksana.
İşte şunlara da bayılıyorum Ege. Lila renkli olanlar var ya, onlara da bayılıyorum.
Anneciğim şunu alalım mı? Yok şundan.
Ne kadar?
Şundan bak. Şuraya bak.
Merci.
Çok pahalı anneciğim.
Ah, je connais votre système.
Vous voulez le reçu par SMS?
Non, c'est bon, je l'aurai sur ma carte.
Bayağı da kalabalık pazar. Benim gibi özleyen çok var demek ki. Bu da buranın eriklerinden, ben seviyorum bunu. Bağırsakları çok güzel çalıştırıyor.
Ay.
Tak güneş maskesi.
Gördüğünüz gibi herkes artık maske takıyor. Her yerde karşılaşıyoruz. Fiyatlar çok pahalanmış. Onu fark ettim. Her şey pahalı geldi bana biraz. Karpuzun kilosunu 2,80'e dedi resmen. Şeftali 3,90. Pahalı. Evet, fiyatlar çok pahalı geldi bana ve ürünlerde böyle çok sağlam, canlı, böyle nasıl diyeyim, taze gelmedi. Sorduk pazarcılara. Dediler ki sınırlar kapalı olduğu için çok az miktarda sebze meyve geliyormuş. Bu yüzden de pahalıymış. Sınırlar açıldıktan sonra ucuzlayacak dediler. Herkes farkında. Yani pazar şenliği, pazar neşesi ve bolluğu, ucuzluğu maalesef yok. Bu da uzak doğu yemekleri yapan bir araç. Burası tavuk çevirmeci. Şu araya girelim mi?
Evet.
Burada biliyorsunuz sabahtan öğleye kadar sürüyor pazar. Öğleden sonra pazar falan yok. Artık yavaş yavaş toplanıyorlar bu arada. Bütün sebzeler pörsümüş bu arada. Hiç taze değil. Balıkçıda balık çoktan bitmiş. Bu şarküteri arabası.
La rue est longue, hein. Ils arrivaient en haut, il y en a un plastique.
3,50'ye kereviz sapı. Kuşkonmazlar.
Meyve kurularına bakalım. Balıkçılar çoktan toplamışlar tası tarağı. Hiç balık kalmamış bize. Çilek kalmamış. Evet, bugün biraz çok beklediğim gibi değildi. Taze değildi sebzeler ve meyveler. Çünkü sınırlar kapalı olduğu için ancak bu kadar bulabildik. Alışverişlerimizi yaptık, arabamıza koyduk. Ve fiyatlar çok pahalı geldi bana. Bir başka sefer yine gezeriz. Yine size pazarları gezdiririm. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.